Ben Ali Hoca'yı YouTube üzerinden keşfettim. Bu hastalığı uzun zamandır yaşayan birisi olarak birçok araştırmam oldu. İnternet sitesinde çok fazla gerekli bilgiyi bulamamıştım. En son ameliyat olmaya karar verdim. Detaylı bilgiyi, videoları, ameliyat videolarını, özellikle Ali Hoca'nın detaylarını çok inceleme fırsatım oldu. Açıkçası kafam çok karışıktı çünkü bu hastalığı uzun zamandır yaşayan birisiyim. Ergenlik döneminden beri bu problemi yaşıyorum ama bir türlü cesaretim olmadı bu ameliyat olmaya. En sonunda karar verdim. Çok detaylı bir şekilde incelemeye başladım ve incelemelerim sonucunda Ali Hoca'da ameliyat olmaya karar verdim. İyi ki de olmuşum diyorum çünkü gerçekten istediğim seviyedeyim şu an. Henüz ameliyat olalı bir ay oldu. Ama ona rağmen gayet iyi durumdayım. Yani ameliyat olacaklara ben tavsiye ediyorum. Korkmasınlar, çekinecek bir şey yok. Eski yöntemlerin hiçbiri kalmadı zaten. Çok küçük bir operasyonla, çok küçük bir kesiyle daha doğrusu bir saat kadar bir sürede istedikleri seviyeye ulaşabiliyorlar. Ya jinekomastiden önce insan kendini açıkçası güvensiz hissediyor. Çünkü özellikle yaz ayları çok büyük bir problem. İnsanlar size farklı gözle baktığını düşünüyorsunuz kendi açınızdan. Çünkü tişört giyemiyorsunuz, denize giremiyorsunuz, havuza giremiyorsunuz. Birçok sıkıntıyla karşı karşıya kalıyorsunuz. Sürekli kendinizi bir şekilde kamufle etmek zorunda hissediyorsunuz. Yani insanın bir süreden sonra açıkçası canına tak etmeye başlıyor. O yüzden de bu ameliyatı olup kurtulmak gerektiğini düşünüyorum ben de. Ve oldum, kurtuldum çok şükür. Olmak isteyenler de düşünmeden bence yaptırması gerekiyor.